Ciddi söylüyorum. İlk açılış konuşmamı kısa tuttum ki orada bir şeyler anlatmaya çalıştım. Aslında bunların alt metninde yatan, sen dedin ya performans falan. Performans da var, başka şeyler de var. Mesela şu an gümbür gümbür ilerleyen bir Almeda var. Almeda galiba mavi takıma geçtiğinde averajı sıfırdı. Yani kırmızı takıma bir var bir yoktu, ne oldu belli değildi, yeni gelmişti filan. Mavi takıma geldikten sonra şu an averajı en zirvede. Batuhanların, Yusuf'ların, o mavi takımda Ayşe'nin oynayamıyor maalesef. Evet ama yani şu an averaj olarak konuşuyorum, en zirvesinde. Ve her gün 3'te 3. Bazı günler 3'te 2 yapıyor. Program öyle bir başlıyor ki bugün. Almeda'nın dün verdiği bir sayıyı konuşuyor herkes. Vay efendim Meryem'le oynarken motivasyonu düşükmüş. Niye koşmamış? Volkan ayrı bir röportaj veriyor. Oradan işte Dilşah ayrı bir röportaj veriyor. Biz izleyicilerin dikkatini oraya çekmeye çalışıyorlar. Biz affedersiniz yani geri zekalıyız. Her gün 3'te 3 yaptığını anlamıyoruz bu kızın, göremiyoruz. Ama o gün verdiği sayıyı böyle böyle altını çiziyorlar. Bakın Almeda sayı verdi. Belki de bilerek verdi. Çünkü Meryem'le araları iyi vesaire vesaire vesaire. Doğuş çıkıyor ki oradan diyor ki ya diyor alma sayıları alma biz bu takım falan. Hayırdır ya Doğuş? Her gün sen Almeda sayesinde belki de yemekler yiyorsun. Artı 3'le başlıyorsun oyuna ya. 12-9'dan sonra kazandığınız bütün oyunlarda Almeda'nın hakkı var. Bütün oyunlar 12-10 bitiyor, 12-8 bitiyor, 12-11 bitiyor. E ne olacak 12-10 bitiyor. Her gün 3 sayı alıyor bu kız size. Her gün. E bir de almadığını düşün, eksi 6 oluyor o zaman. Alma ne demek ya? Alma diye bir de röportaj veriyor. Doğuş gerçekten şimdi bak bu saydığım isimlerin son oylamadaki ortak özellikleri beraber kişiye oy atmaları. Neydi? Ayşe, Batuhan, Sevgi. Onları izlemedik. Ama Doğuş, Yusuf, Dilşah ve Volkan bu dörtlü ilk saydığım üçlüyle beraber 7 kişi hep beraber bir kişiye oy attılar ve muhtemelen bir gruplaşma söz konusu. Ve galiba Doğuş da o gruba şöyle ufaktan böyle bir yanlıyor.